Hırsızlık yaşandı dükkanda.
Maalesef dükkanımıza gelen arkadaş dükkanın yoğunluğundan faydalanarak e, dükkanımızda bir bileziğimizi alarak çarşı içinde kaçmaya başladı. Peki, tabii ki biz de olayın şokuyla daha yarım saat önce oldu tabii. Bu arada biz de peşinden koştuk tabii. Ürünün karşısında çarşıda o koştu. Biz de arkasından koştuk. Evet, üzerinden ben bağırınca artık e, koştum ama yetişemedim. Hırsız diye bağırdığımda iki tane genç çocuk sağ olsun peşinden koştu ve hırsızı yakaladı. Elinde de bilezik vardı zaten. Bir de yolda telefonu düşürmüştü. Geri döndü telefonunu almak için. O arada da biraz zaman kazandık. Sonrasında bileziği aldık. İki tane genç arkadaş sağ olsun, teşekkür ederiz onlara da. Çocuğu yakaladılar.
Sen neresin?
Danışman köyünde Facebook'ta ben seni takip ediyorum, biliyorum ben seni.
Keskinlerden akrabayız.